Biba, proje ödevini getirdin mi? Hı?
Hiç unutur muyum? Yıl boyunca yazdığım tüm hikayeleri bir araya getirdim.
Hı? Ama öğretmen dokunabileceğimiz işlevsel bir ödev hazırlayın demişti.
Hı? Benim hikayelerime dokunabilirsin Çupa.
Hı?
Ayrıca okursan işe yaradıklarını da görürsün.
Hı?
Hop.
Hı? Ben de kilitli bir kutu yaptım. Değerli eşyalarımızı içine koyup kilitleyebiliriz. Bakın şifresi bile var.
Oo.
<laughs> Bakın ben de kitap ayracı yaptım.
Ha?
Okuduğumuz kitabın arasına koyabiliriz. Ödevimi verip Kız Kulesi'ndeki eğlenceye katılmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. Tüm sene Kız Kulesi'ndeki eğlencenin hayalini kurdum. Babu, sen ne yaptın proje ödevin için?
Ben de yürüyen, dans eden, hatta konuşan bir robot yaptım.
Ha? Oo. Oo.
Ben bir arkadaş balığım. Sizi eğlendirmek için dans bile ederim.
<laughs>
Hop hop. Eller havada, ayaklar önde. Hop hop. İşte böyle. Hop hop. Bir sağa, şimdi de sola. Hop.
Ha?
Proje ödevim.
Aa. Ha? Aa! Şoför amca dur!
Hı? Ne oldu çocuklar?
Babu'nun proje ödevi düştü.
Tamam, hadi alıp gelin bakalım çocuklar.
Ay. Nerede, nerede, nerede? Ayaklar önde. Hop. Hop. Hop.
Heh, yukarı çıkıyor.
Ha. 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 İşte robotum burada.
<laughs> Baba, istersen robotunu benim kutuma koyabiliriz. Böylece başına bir iş gelmez.
Bu harika olur Çupa.
Benimkini de koyalım.
Benimki de sığar mı?
Sığar, sığar. <laughs> Şimdi dünyanın en zor şifresini koyacağım. Benden başka kimse açamayacak. Böylece ödevlerimiz güvende kalacak. 3, 1, 4, 1, 4, 2, 0, 2, 0, 3, 2, 0, 1, 5. <laughs>
Çupa dikkat et.
Ay, oy, oy, kafam.
Ay! Çupa, koyduğun şifre neydi?
<laughs> Şifre mi? Ne şifresi?
Projelerimizi koyduğun kutunun şifresi.
Sen de kimsin?
Servisi kaçıracağız.
Hı?
Dönmeliyiz.
Ay, ay, ay.
Akıntı bitti.
Ne yapacağız şimdi?
Yaz mevsiminde akıntılar azalır. Servis başka akıntı bulamaz. Mecburen okula kefalbüsle gideceğiz.
Onu demiyorum Biba. Çupa'yı ne yapacağız? Şifreyi hatırlamıyor.
Çupa, gerçekten şifreyi unuttun mu?
Hı? Bu kırmızı suratlı balık da kim? Hı? Neden her yerde balık var?
Çünkü biz balığız Çupa.
Hayır, ben balık değilim. Hah.
Balıksın ve şu anda boğaz sularında yüzüyorsun.
Hayır, ben balık olamam. Ben yüzmeyi bile bilmem. İmdat, boğuluyorum. Ha, İmdat!
<laughs> Bence bir doktora gitmeliyiz.
Şoför amca, yakınlarda hastaneye giden bir akıntı var mı? Çupa'nın doktora ihtiyacı var da.
Atlayın çocuklar, götüreyim.
Hop.
Çupa gelsene.
Bana mı dedin?
Evet Çupa, sen Çupa'sın. Hadi servise bin, doktora gidiyoruz.
Ama ben yüzme bilmiyorum ki.
Olamaz.
Önemli bir şey yok. Birkaç güne hafızası yerine gelir.
Birkaç gün mü? Olamaz. Bugün ödevlerimizi teslim etmemiz gerekiyordu. Ve ödevlerimiz şifresini sadece Çupa'nın bildiği kilitli kutunun içinde.
O halde hafızasının geri gelmesi için ona yardımcı olmalısınız.
Hı?
Nasıl?
Onun sevdiği şeyleri yapın. Onun kendini hatırlamasını sağlayın.
Ah, teşekkür ederiz doktor.
Ay ay ay, düştü mü suya karpuz kabuğu? Martılar simite doydu mu? Güneş suları ısıttı mı? Başlasın eğlence, yaz geldi işte. Yaz geldi işte. Yaz gelince doyamam gezmelere, güneşin tatlı gülümsemesine. Keşke hiç bitmese bu eğlence kız kulesinin dibinde. Yaz gelince doyamam gezmelere, güneşin tatlı gülümsemesine. Keşke hiç bitmese bu eğlence kız kulesinin dibinde.
Hı?
Biba, büyük macera için hazır mısın?
Ne macera ama.
<laughs>
Büyük diş ormanında kamp kurmaca.
Öyle deme Biba. Bu ormanda araştırmacı balıklar kazı çalışması yapıyor.
Hı? Oh.
Belki biz de ödevimiz için ilginç şeyler buluruz.
Hı? Hadi o zaman gidelim Çupa. <laughs> Hop.
<laughs>
Hı? Aa. Aa. Sonunda büyük diş ormanına geldik.
Hadi gidip kamp yapalım.
Hı?
<laughs> Burası çok sessiz.
Ne o Çupa? Yoksa vaz mı geçiyorsun kamp kurmaktan?
<laughs> Hayır, vazgeçmedim. Bak, şuraya çadırımızı kurabiliriz.
Ha? Hmm.
<laughs>
Oh. Oh. <laughs> Oh. Bu harika. İyi ki gelmişiz Çupa. Hep böyle bir çadırın içinden ormanı izlemek istemişimdir.
Biba, sesi duydun mu?
Hı?
Ses buradan geliyor.
Hı? Oh. Demek ki ormanda bizden başkaları da var.
Tabii canım. Sonuçta bitkiler arasında yaşayan birçok canlı arkadaşımız var. Belki deniz atıdır. <laughs>
Hı? Buraya geliyor. Ay.
Sen korkuyor musun?
Ben bir balığım.
Hı?
Başka bir balıktan neden korkayım ki?
Hadi yakala şunu hadi. Tamam.
<laughs> Yunus balıklarıymış. <laughs>
Hey, nereye gittiniz? Beni de bekleyin.